S S M versiyon iki on için lisans talebinde bulunmak iki türlü ger-, e, gerçekleştirilir. Bunlardan bir tanesi, eğer siz sunucunuza kayıt yapacaksanız lisansı bir distribütörümüz üzerinden sipariş ederek satın alırsınız ve distribütörümüz size o kayıt sunucusu için kaç kanal kayıt edecekseniz o adetli lisansı gönderir. Ancak sisteminizde sadece ve sadece kayıt cihazı varsa veya siz sadece izleme yapacaksanız S S M'i ücretsiz olarak izleyici lisansıyla aktive ederek, aktive ederek kullanabilirsiniz. Normal şartlarda S S M eğer bir sunucuda ilk defa kuruluyorsa o sunucuda kırk beş günlük bir deneme lisansı aktive eder ve bu kırk beş gün boyunca sistemi lisans düzeyinde tam olarak kullanabilirsiniz. kırk beş gün sonlandığında izleyici lisansıyla mutlaka sistemi tekrar lisanslamanız, aktive etmeniz gerekir. Dediğim gibi bu lisans ücretsizdir ve sadece web sayfasında doğru aktif bir e-mail adresi girişi yaparak isteyebilirsiniz, talep edebilirsiniz. Bunu yapabilmeniz için öncelikle web sayfamıza girmemiz gerekiyor. Bu hanwha çizgi security nokta com sayfası. Ee, ana sayfa genellikle Korece gelir. Ee, dolayısıyla doğrudan İngilizceye ulaşmak için sonuna E N yazıyorum. Web sayfasına eriştiğimizde Support destek kısmında S S M License, S S M lisansı menüsünün üzerine geliyoruz ve burada sağ tarafta gördüğümüz S S M License iki nokta on linkini tıklıyoruz. Karşımıza yeni bir sayfa geliyor. Burada hemen altta Viewer License Request, izleyici lisansı talebi butonunu tıklıyoruz. Karşımıza pop-up bir pencere açılıyor. Buraya lisansı talep eden kişiyle ilgili bilgileri giriyoruz. Bu bilgiler istatistiki amaçlı kullanılır. Size daha sonra herhangi bir, e, e-mail veya, e, abonelik olarak geri dönmez. E, zaten bu mümkün değil. E, ancak burada en önemli nokta kullandığınız e-mail adresinin aktif ve çalışır olması. Çünkü size lisans bu e-mail adresine gönderilecek.
Eriştiğiniz ülkenin bilgisini girebilirsiniz. Ne tür bir pozisyonda olduğunuzu yazabilirsiniz. Kullanıcı, kurulumcu, entegratör, hangi firma için talep ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Ardından proje bilgilerini girebilirsiniz. Proje bilgilerinin birebir doğru girmek zorunda değilsiniz. Dediğim gibi bu sadece istatistiki olarak isteniyor. Burada ben hızlı geçiyorum. Ardından gizlilik sözleşmesini onaylıyoruz. Ki aslında ikinci kısım opsiyonel bu arada. Bunu onaylamak zorunda değilsiniz. Ve güvenlik kontrolü kısmında robot değilimi tıklıyoruz ve turuncu ile işaretli olan tamam düğmesine basıyoruz. İzleyici lisansı oluşturuldu ve size e-mail yoluyla gönderildi. E-mailimizi kontrol ettiğimizde lisansı talep eder etmez hemen e-mailin geldiğini görüyoruz ve burada bulunan ürün anahtarıyla aktivasyonu gerçekleştiriyoruz. Aktivasyon için online veya offline tipleri kullanabilirsiniz. Her ikisi için de farklı bir prosedür geçerlidir. Ancak hızlı bir şekilde her ikisinde de işlem yapma şansına sahipsiniz. Aktivasyonla ilgili konuları diğer videomuzda bulabilirsiniz.